Herkese selam. Bugün 2013 model Mazda 3 inceliyoruz. Aracımız 1.6 105 beygir 145 Nm torka sahip. Aracımızı hep birlikte dışarıdan inceleyelim. Aracımız kırmızı renk. Normalde siyah ama aracı kırmızıya kaplatmışlar. Bu kırmızı da çok albenili olmuş. Kendini çok belli eden bir renk olmuş. Aracımıza bir çevreden bakalım. Aracımızın uzunluğu 4580 mm, genişliği 1755 mm, yüksekliği de 1470 mm. Aracımızın lastikleri 205 55 16 16 inçlik jantlarımız geliyor, çelik. Aracımıza dışarıdan baktığımızda krom çıtalarımız var. Onun dışında sade, üzerine herhangi bir işlem yapılmamış. Arka tarafa geldiğimizde bayağı heybetli bir arka taraf bizi karşılıyor. Aracın bagajını hemen gösterelim. Bagajının da açma yeri buralarda değil, gördüğünüz üzere. Şurada bir düğmesi var. Bu düğmeye bastığınızda kendini atıyor. Amortisörlü bir bagajımız var. Bagajımızın hacmi de 430 litre. Bagaj testi olur mu?
Olur olur.
Şimdi şöyle bir şey söyleyebilirim. Arkaya doğru bayağı geniş ama yanlardan biraz dar gibi. Hani daha geniş bagajlarda bulundum ama buna rağmen yine de G-Max'in bagajından geniş aynen. Dışarıdan böyle. Şimdi bir de iç tarafa bakalım. Aracımızın içerisine geldiğimizde direkt ön tarafta bizi göstergelerimiz karşılıyor. Sol tarafta devir göstergesi, sağ tarafta ise hız göstergesi bulunuyor. Onun dışında burada ekranda ana bilgi ekranımız var. O bizi karşılıyor. Direksiyonumuza gelecek olursak direksiyonumuzu sonradan kaplatmışlar. Direksiyonumuzun üstünde hız sabitleyiciyi ayarlayabiliyoruz. Cruise'u açma kapama tuşlarımız bulunuyor. Müziği yönlendirme tuşlarımız bulunuyor. Orta tarafa geldiğimizde araca sonradan bir ekran takılmış. Bu ekranın takılması da bence gayet güzel olmuş. Onun altında klima yönlendirme tuşlarımız bizleri karşılıyor. Bu aracımızda ön koltuklarda koltuk ısıtma mevcut. Aracımız otomatik vites 4 ileri. 4 ileriyi duyunca bir şaşırdım. El frenimiz mekanik olarak geliyor. Ön tarafı bu şekilde. Koltuklarımız deri. Ayrıca de dışarıyla bağlantılı olarak burayı da kaplamışlar. Bir de arkaya bakalım. Şimdi benim boyum 1.86. Kilom da 70. Şimdi arka tarafı oturduğumuzda diz mesafesi 2-3 parmak civarında. Ön koltuklar bize göre ayarlı. Baş mesafesine gelecek olursak da baş mesafesi de yine 3-4 parmak falan herhalde, değil mi?
Var. Aynen.
3-4 parmak civarında. Tabi baş mesafesini rahatlatmak için buradan da bir almışlar. Arka tarafta bir kol dayanağımız mevcut. Şuradan hemen gösterelim.
Kol dayanağımız havada duruyor. Arka taraf rahat ya.
Rahat deri koltuklarla falan.
Evet, yazın biraz belki sıkıntı olabilir ama genel olarak rahat. Çıkmadan önce size aracın anahtarını da göstereyim. Gayet sade bir tasarım bizleri karşılıyor. Aracımız dışarıdan bu şekilde. Devamına yolda değiniriz. Şimdi yola çıkalım. Evet, yolumuza çıktık. Şimdi araç hakkında konuşacağız. Sizleri bilgilendireceğiz. Biz de tecrübe ettiklerimizi sizlerle paylaşacağız. Şimdi ben ilk olarak şunu söyleyebilirim. Araç dışarıdan birazcık böyle tombul gibi görünüyor. Yani birazcık dar gibi görünüyor. Araç dar gibi görünüyor ama dar değil. Geniş bir ortamda gidiyoruz. Arka tarafta mesela arkadaşımız Mustafa var. Sen mesela nasıl şu an hissediyorsun? Rahat mısın?
Bura rahat bence, yani benim boyum 1.75, 85 kilo, biraz büyük bir adamım bence. Şu an hiçbir rahatsızlık yok.
Ona rağmen geniş, gayet büyük bir araba. Merak ettiğim hususlardan biri bu arabanın gücü. Sonuçta Japon bir araba. Bunu belli etmiş bir araba. Yokuşumuza da geldik. Hazır mısın?
Bakalım beklentimi karşılayacak.
Yani 6000'e kadar çeviriyor. Ama tabii atmosferik bir araba. Ayrıyetten de LPG'li bir araba. Yolda sizi üzmez ama çok da iyi hızlandığını söyleyemeyiz. Değil mi?
Ama yine güzel, atmosferik olmasına rağmen.
Atmosferik olmasına rağmen güzel gidiyor. Sesi de tatlı bir ses veriyor.
Arabanın yakıt konusunda değinecek olursak şehir içi 9.8 litrelik bir yakıt verisi sunuyor. Bence yüksek. Sen ne düşünüyorsun?
Biraz yakıyor.
Ama hafif bir araba. Biraz garip geldi ya.
Aracın kendi ekranında da 9.6 gösteriyor 100 kilometrede.
Şehir dışına gelecek olursak da şehir dışı verisi olarak da 5.8 litrelik bir veri sunuyor bize. Ortalamaya vurduğumuzda 7.3 litrelik bir yakıt değeri var bu araba.
Aracın 0-100 verisini de sizlerle paylaşayım. 0-100 verisi 13.1. Bu aracın rakipleri arasında 0-100 değeri birazcık geri kalıyor.
Maksimum hızına da değinelim. O da 177 kilometre olarak gösteriyor. İç donanım özellikleri olarak da ABS, ASR, elektrik takviyeli direksiyon var bu arabada.
Evet, direksiyonu çok yumuşak yani. Çok çok rahat döndürebiliyorum.
Aynen, sen daha iyi anlarsın şu an.
Hani durduğunuz yerde de giderken de rahat. Yani
Bu acaba yüksek hızlarda hani arabaya hakimiyet açısından dezavantaj olur mu sence?
beyin belki algılayıp sertleştirebilir.
Yine ESP var bu arabada. Isofix var. Perdeli hava yastıkları var. Fonksiyonel bir direksiyonumuz var aynı zamanda.
İç dizayn olarak bu arada çok şık bir araba.
Aynen öyle.
Hani şu görüntü bana bir direkt FB7'yi andırıyor. FB7'nin içini andırıyor.
Evet, sen deyince şimdi ben de benzettim.
Şurada bir yol tutuşuna bakalım.
Direksiyondaki şey de güzelmiş. Deneyelim.
Gaz tepkileri, fren tepkileri gayet güzel. Hani direksiyon da kararlı. Araba nereye çekerseniz oraya yönleniyor.
Aracın içine sonradan takılan bir ekran var. Direksiyon aynı zamanda kaplanmış. Çok da şık olmuş.
Aracın kırmızıya kaplanmasıyla birlikte bu da kaplanmış. Bu da sportif bir hava katmış. Ekran da keza hani bence olması gerekiyormuş. Zaten buraya da cuk diye oturmuş. Ses konusuna gelecek olursak ben şu an hani gaza bastığımda motorun sesini duyabiliyorum. Rüzgar sesi, şu an herhangi bir rüzgar sesi almıyorum. Ama tabii hızlandıkça rüzgar sesini de alırız büyük ihtimalle. Yalıtım konusunda Japonların olduğu gibi yalıtımda biraz zayıf kalmışlar. Bu bütün Japon arabalarında olan bir şey.
İnce saç kullanımı vesaire. Ondan dolayı.
Tabii ince saçlardan falan sesi alıyoruz. Araca sonradan geri görüş kamerası takılmış. Sensörlerimiz zaten mevcut. Şöyle size şimdi geri görüşü de göstereyim. Gördüğünüz üzere buradan da kamerası bizleri karşılıyor.
Şimdi direksiyona geçince ilk algıladığım şey gaz tepkisi arabanın çok iyi. Hani gerçekten gaz tepkisi çok hızlı. Hani koltuğu bayağı rahat geldi bana. Oturma pozisyonu olarak da fena değil. Hakimsiniz yine. Direksiyonu biraz büyük. Hani bir kamyon havası var kanka.
<laughs> Direksiyonu büyük, evet. Alperen iç donanımlardan bahsetti. Ben de birazcık dış donanımlardan bahsedeyim. Elektrikli aynalarımız bizleri karşılıyor. Ondan sonra far sensörü, yağmur sensörü, bunlar araçta geliyor. Aynaların konumu sence nasıl? Tasarımı falan.
Köşeli bir tasarım var değil mi? Güzel aslında.
Güzel. Bir de şey, yani bu köşeli tasarım olmasına rağmen görüntüyü engellemiyor. Arkayı çok net bir şekilde görebiliyorsun.
Aynen.
Şimdi size şundan da bahsedeyim. Mazda dünya üzerinde en az arıza veren otomobil markası. Tam olarak yüzdesini hatırlayamasam da bu listede birinci sırada yer alıyor. Bu aracın kronik sorunlarına gelecek olursak bulabildiğimiz bir tane var. O da Japon otomobillerinde olduğu gibi derilerin daha hızlı yıpranması. Japonlar hani deride malzemeden çalıyor diyebiliriz buna. Normal yıpranma oranı 2 ise Japon arabalarında 1. Tek sorun olarak bunu bulabildik. Zaten motor, şanzıman konusunda herhangi bir sıkıntısı yok. Şunu söyleyebiliriz. Türkiye'de toplamda 22 adet Mazda servisi var. Bunun 4 tanesi İstanbul'da. Yani 80 ile kalan 18 tane servis kalıyor.
Hani bu arabayı bakıma götürmek, bakımlarını yaptırmak konusunda sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Mazda ülkemizde çok tercih edilmiyor ama Mazda kötü bir araç kesinlikle değil. Mazda çok güzel bir araç. Sadece Türkiye'de birazcık yetersiz kalıyor servis bakımından ama kullanış açısından, görüntü bakımından ben çok beğendim.
Ya değişik bir havası var ya. Öyle söyleyeyim.
Yani ben bu iç dizaynı bayağı beğendim.
Ben de katılıyorum. İç dizayn. Siyah, sade. Gayet güzel.
Kapılardan, ön göğüsten bahsedeyim. Üstte sert plastik, ortada sert plastik, aşağıda sert plastik. Ön göğsümüz yumuşak. Genel olarak sert plastik kullanılmış. Depolama alanı olarak baktığımızda çok fazla bir depolama alanı yok ama yeterli düzeyde diyebiliriz. Kapı aralarına birkaç eşyanızı koyabilirsiniz. Kol dayama yerine birkaç eşyanızı koyabilirsiniz. Torpidosu geniş. Torpidosuna hiçbir sözümüz yok. Söylemeyi de unutmayalım. Aracımızda sunroofumuz da mevcut. Şimdi bir süspansiyonlarını da mesela şurada hemen bir test edelim. Süspansiyonları yumuşak.
Evet, hiç hissettirmedi.
Süspansiyon bakımından rahat bir araba. Aracımızda 2 adet ön kapılarda, 2 adet de arka kapılarda toplamda 8 adet hoparlör bulunuyor. Ses seviyesini hemen sizlere gösterelim. Normal bir ses seviyesi bizi karşılıyor. Şimdi Alperen, arabayı sürdük, test ettik. İkinci el serüvenimizin konuğu oldu. Bu arabayı sen önerir misin?
Ben bu arabayı aile arabası olarak kullanacaksam neden önermeyeyim? Hiçbir sorunu yok. Yani bin git, yağını suyunu eksik etme.
Ben de bu arabayı öneririm. Mazda 3 bu şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Çekmemizi istediğiniz araçları yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İkinci el serüveninin videolarını izlemek istiyorsanız da şu anda zaten kart çıkmış olması lazım. Mazda 3 bu şekildeydi. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.